Sağ olun. Şeref verdiniz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, Birleşmiş Milletler Habitat İcra Direktörü Maimunah Mohd Sharif'le Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen Gaziantep'in Nurdağı ve İslahiye ilçelerini ziyaret etti. Nurdağı'nda Tek Yürek Türkiye olarak adlandırılan meydanda kurulu tam donanımlı konteyner kenti ziyaret eden Emine Erdoğan ve Sharif, burada depremzede ailelerle görüştü.
Hiç endişeniz olmasın. Dilediğiniz dileklerin hepsi olacak.
Konteyner kentte ailesiyle kalan Süleyman Atmaca da Emine Erdoğan ve Sharif'in bir araya geldiği isimler arasında yer aldı. Emine Erdoğan ve Sharif, aileyle yaşanan depremden dolayı geçmiş olsun dileklerini paylaşırken Atmaca ailesi de çocuklarıyla enkazdan kurtarıldıkları anları anlattı.
Ve dualarım sizinle olduğunu söylemek için buradayım.
Allah razı olsun.
God bless.
Dördümüz bir arada olduğumuz için bize ufacık bir yer açıldı.
Four of us were together.
Oradan hepimiz çıktık. Aynen dışarıdan.
Four of us during the
Tanıdıklar.
Evet, tanıdıklarımız, akrabalarımız.
earthquake were together. So they opened an alley,
Allah razı olsun.
Oradan sırayla sizi çıkardılar.
tunnel, and they rescued us from there.
Sırayla aynen önce oğlum çıktı.
First my son, then my
Sonra küçük oğlumu verdik.
Yani bir yaralanma falan olmadı
uh, youngest.
Yaralanmalarımız vardı.
inşallah.
Oğlumun ufak tefek,
Ufak tefek.
Deydiniz.
dördümüz bir arada.
Four of us, yes, in the same.
Dört kişi bir arada ayrı.
Aynen.
Depremzede emekli öğretmen Süleyman Atmaca deprem sonrası eşinin soba yakmak için de yanında bulundurduğu çakmakla enkazı aydınlatarak çocuklarıyla iletişim kurduğunu belirterek, "O gün herkes seferberdi, hepsinden Allah razı olsun" ifadesini kullandı.